Koşu bantlarının aslında bir işkence aleti olarak tasarlandığını biliyor muydunuz? 1800'lerde İngiltere hapishanelerinde sürekli kavgalar ve çıkan isyanlarla uğraşan yetkililer mahkumların hem topluma faydası olması hem de çıkan kavgaları durdurabilmek için bir yöntem arıyorlardı. İmdatlarına ise Sir William Cubitt adında İngiliz bir mühendis yetişti. Bir koşu bandı inşa eden Cubitt'in kurduğu düzenekle mahkumlar bantların üzerinde koştukça buğday öğütüyor, su pompalarını çalıştırıyor ve enerji üretimi sağlanıyordu. Böylece mahkumlar o kadar yoruluyordu ki hem kavga ve isyanlar bitmiş hem de hapishane yönetimi ekstra masraflardan kurtulmuştu. Bir mahkumun günde 6 saatini harcadığı bu yöntem 1898 yılında çıkan hapishaneler yönetmeliği ile birlikte tamamen ortadan kaldırılmış oldu. Yani hapishanelerden spor salonlarına geçen koşu bantları tam olarak bu amaçla çıkmıştı.